Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 15 Mart günlerden Salı. Öncelikle küresel piyasalara bakacağız. Arkasından kripto para piyasası ve teknik analizlerle yayınımızı sonlandırıyor olacağız. Başlamadan önce belirtmek isterim ki bu videoda artık çekilişimiz var. İlk olarak çekilişle ilgili detaylara bakmadan önce bir videomuzu tamamlayacağız. En son videonun sonunda çekiliş ile ilgili bütün detayları sizlerle paylaşıyor olacağım. Haydi başlayalım o zaman. Endekslere baktığımızda dün Türkiye tarafında pozitif bir kapanış gördük. Dow Jones'ta yataya yakınız. S&P'de negatif ve Nasdaq'ta da %2'nin üzerinde bir düşüş ile günü kapattık. Şu an açık olan Asya piyasasına geldiğimizde Japonya hariç Asya piyasasında da satıcılı bir seyir olduğunu söylemek mümkün. Diğer yandan emtialara baktığımızda altın 1934 dolar, gümüş 25 dolar ve Brent petrol ise %4.58 oranında bir geri çekilmeyle 101.93-102 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor diyebiliriz. Diğer yandan dövize geçtiğimizde dolar TL paritesi 14.82 ve euro TL paritesi ise 16.28 seviyelerinde. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin şu anda 38.735 dolar seviyelerinde, Ethereum 2546 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Gördüğünüz üzere aslında son dönemde piyasada özellikle 37.000 ile 42.000 arasına sıkışmış bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Zaten teknik analizde de detaylı olarak inceliyor olacağız. Baktığımızda haber akışımız çok yoğun değil. Dün aslında videomuzda bahsetmiştik. Avrupa Birliği parlamentosunda bir kripto para yasa tasarısı oylaması vardı. Tasarı geçemedi oylamadan, 24'e karşı 32 oyla iş kanıtı yöntemi kullanan kripto varlıkların yasaklanmasına engel olundu diyebiliriz. Bu aslında pozitifti ancak neden bunun fiyatı yukarı yönlü çok etkilemediğiyle ilgili belki sorularınız olabilir. Biliyorsunuz aslında düşerken çok hızlı düşüşler görebiliyoruz. Ancak yükselirken hala daha içinde bulunduğumuz makroekonomik riskleri göz önüne aldığımızda çok büyük bir etkisi olmadı. Ancak tabii ki pozitif bir gelişme olarak yorumlamak gerekiyor. Skybridge'in kurucusunun yaptığı bir açıklamaya göre El Salvador dışında da birçok Latin Amerikan ülkesinin Bitcoin'i yasal para birimi kabul edebileceğini söyledi. Bu önemli bir gelişme çünkü aslında adaptasyonun da artmasıyla ilgili bir gelişme. Ancak tabii ki El Salvador'un Bitcoin'i yasallaştırdıktan sonra IMF tarafından da aldığı, genel olarak ülkelerden ve aslında finansal kuruluşlardan da gördüğü tepki sebebiyle her belki Latin Amerika ülkesi buna cesaret edemeyebilir. Ancak belki de çoğunun gelişmekte olan veya gelişmemiş bir ülke statüsünde olduğunu düşünecek olursak buna tabii ki adım atıp belki kendi para birimlerinden birini Bitcoin yaparak ekonomilerini güçlendirme üzerine de bir adım atılabilir. Bu gelişmeyi de aslında takip ediyor olacağız yakından. Baktığımızda Asya ülkeleriyle ilgili de bir haberimiz var. Bildiğiniz üzere ABD ve Avrupa Birliği tarafında kripto paralarla ilgili de bir yasaklama yapılmaya çalışılıyor. Ama burada yasaklama genel bir yasaklama değil. Rusya-Ukrayna arasındaki devam eden savaşta Rusya'ya para akışını engellemek amacıyla böyle bir çalışmaları var. Buna son olarak Asya ülkeleri de katıldı ve aslında en son katılan ülke ise Japonya. Rusya'ya para akışı olmaması gerektiğini söyledi ve eğer bu yaptırım ihlal edilirse kripto para borsalarına para cezası vereceğini açıkladı. Öncesinde Singapur'da Rusya için kripto para toplamayı yasaklamıştı ve haberimize baktığımızda ise Güney Kore'deki büyük kripto borsaları ise Rus IP adreslerini engelliyordu. Yani burada baktığımızda Rusya'ya para akışını engellemede kriptolar da artık öne çıkıyor. Çünkü neden? Evet, doların, euronun akışını engelleyebilirler. Ancak kripto para piyasalarındaki bu akışı engellemek için kripto borsalarıyla ya da belki daha merkeziyetsiz sistemlerle bile anlaşmak gerekir ki bu oldukça zordur. Bu yüzden genellikle yasaklamalar büyük kripto para borsaları üzerinden yapılıyor diyebiliriz. Son haberimiz ise aslında eski Walt Disney CEO'sundan geliyor. Kendisi çalışma hayatına tekrardan bir Metaverse startup'ıyla dönüyor. Aynı zamanda bir NFT dijital platformu oluşturacak. Burada aslında NFT olan parçanın avatarlar olduğunu söylemekte de fayda var diyebiliriz. Son olarak bir de haftalık aslında dijital varlık fonuna bakacağız. Akışlarını değerlendiriyor olacağız. Gördüğünüz üzere veri dün yayınlandı. Bir önceki haftanın verileri toparlanır ve yayınlanır. Geriden gelen bir veridir. Şöyle bir yaklaştırdığımızda son 7 haftadır aslında bir fonlara akış vardı ve biz bunu pozitif değerlendirmiştik. Neden? Rusya-Ukrayna savaşı başladıktan sonra bile aslında yatırımcıların buraya olan ilgisinin, kurumsal yatırımcıların buraya olan ilgisinin azalmaması pozitifti. Ancak geçtiğimiz hafta gelen verilere göre fonlardan bir çıkış olduğunu söyleyebiliriz. 110 milyon dolar değerinde bir çıkış var ve bu çıkışın çok büyük bir kısmını 69.6 milyon dolar ve 50.6 milyon dolar ile Bitcoin ve Ethereum oluşturuyor. Aslında buraya baktığımızda belki bu yatay seyrin etkisiyle de olabilir. Neden? Çünkü yatırımcı zaten burada artık çok yatay bir bant görüyor. Bu varlık gruplarından çıkıp daha çok multi asset grubuna bir giriş olduğunu görüyoruz şu an için. Günlük borsa akışlarına geldiğimizde ise Bitcoin tarafında borsalara 120.4 milyon dolar değerinde bir giriş, Ethereum tarafında 20.1 milyon dolar değerinde bir çıkış ve Tether tarafında ise 106 milyon dolar değerinde bir çıkış olduğunu görüyoruz. Burada da göstermek istediğimiz aslında Bitcoin'in girişini negatif yorumlayabiliriz. Ethereum'da görece zayıf bir seyir olduğu için bunu nötr yorumluyoruz. Ancak Tether tarafındaki çıkış da negatif yorumlanabilir dünkü borsalara akışa baktığımızda. Glassnode tarafından yayınlanan akümülasyon trend skoruna bakıyoruz. Yani eğilim skoruna bakıyoruz şu anda. Bu veriyi daha önce de yakın zamanda yorumlamıştık. Gördüğünüz üzere aslında sarıya yaklaşan ve turuncu olan kısımlar distribution, yani dağıtım kısmını bize gösterirken mor olan kısımlarda akümülasyonu anlatıyor. Burada gördüğünüz üzere daha önce bir fiyata karşı insensitive, yani fiyata karşı duyarlılık göstermeden bir akümülasyon yaşanmıştı düşüş esnasında. Şu anda ise daha çok dağıtım döneminde biraz daha olduğumuzu görüyoruz. Bunun da en büyük etkisinin makro ölçekteki belirsizlikler olduğu söyleniyor. Rusya-Ukrayna savaşı, Fed'in faiz arttırım beklentisi gibi makro ölçekteki birçok gelişme aslında şu anda burayı etkiliyor da diyebiliriz. Diğer yandan HODL dalgalarına bakıyor olacağız şimdi. Burada da gördüğünüz üzere bize aslında şu açık renk olanlar 3-6 ay arasındaki Bitcoin tutan, arzını tutan kişileri gösteriyor. Biraz daha koyu olanlar 1-3 ay şeklinde gösteriyor diyebiliriz. Burada baktığımızda veriler gittikçe aslında koyulaştıkça zaman aralığı da daralıyor ve şu anda gördüğünüz üzere bu verilere baktığımızda özellikle 6 ayın altında süredir Bitcoin tutan kişilerin gittikçe azaldığını görüyoruz ve çok uzun süredir bu seviyelere kadar gelmemiştik. Yani oldukça genç, aslında 6 aydan azdır elinde Bitcoin tutan bir arzın şu anda son 6 aya göre de en düşük seviyeye geldiğini görüyoruz. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Yatırımcılar artık biraz daha uzun vadeli Bitcoin'e bakıyor diyebiliriz. Yani evet, fiyat şu anda düşüyor. Evet, yeni zirveler görmüyoruz. Ancak uzun vadeli yatırımcıların Bitcoin'e olan inancının da hala sürdüğünü söyleyebiliriz bu veriye göre de. Bitcoin'e ait logaritmik büyüme eğrilerini inceleyeceğiz şu anda. Gördüğünüz üzere buradaki aslında en alttaki sarımız En düşük deviation yani sapmamız ortasına baktığımızda burası ortalama sapma ve en üst kısmı ise en yüksek sapma olarak görünüyor. Burada gri olarak gördüğünüz seviyeler ise logaritmik büyüme eğrisine göre Fibonacci seviyeleri olarak düşünülebilir. Şöyle baktığımızda şu an bir altımızda bulunan destek 37.000 dolar seviyelerine aşağı yukarı denk geliyor. En nihayetinde tarihsel olarak Bitcoin'e baktığımızda da bu logaritmik eğrilerin arasında hareket ettiğini görüyoruz. Sadece şöyle göstermekte fayda var. Covid-19'un başladığı dönem haricinde. Burada da zaten aslında yaklaşık 1,5 ay içerisinde bir toparlanma yapıp tekrar eğrinin içerisine dönmüş. Ancak tabii ki bunu geçerli bir model olarak analistler yorumlayabiliyorlar. Burada dediğimiz gibi buradaki desteğimiz 37.000 dolaylarında ve fiyatında aslında bu destek ve direnç seviyelerine doğru hareket etmesini bekleriz genellikle. Buradaki direnç seviyelerimiz de aşağı yukarı 44.000 dolar seviyelerine geliyor. 44.000'in üzerine çıktığı durumda logaritmik büyüme eğrisine göre sırasıyla 56.000 dolar seviyeleri, 57.000 dolar seviyeleri ve arkasından ortalama sapmaya denk gelen 70-72.000 dolar bandına doğru bir fiyat hareketi gelebileceğini gösteriyor. Ancak tabii ki olası aşağı yönlü baskılarda da baktığımızda 37.000'den sonra 34.000 dolar ve arkasından da aslında yaklaşık olarak 29 ve 30 bin dolar bandı arasında bir fiyat hareketinin de önemli bir destek seviyesi olabileceği görülüyor. Gelişmiş MVT sinyali de aslında bize dibi bulduk mu yoksa daha yeni dipler görecek miyiz? Bunu anlatmaya çalışan bir zincir verisi. Burada en alttaki yeşil çizgiye baktığımızda bunun altında kaldığımız dönemler ve düşüş eğiliminin devam ettiği dönemler genellikle dip seviyeler olarak yorumlanmış ve buranın üstüne çıktığımız andan itibaren fiyatta da yukarı yönlü bir ivme olması beklenmiş. Buradan bir aslında trend çizdiğimizde hala da aşağı yönlü eğilimin devam ettiğini görüyoruz. Ancak dip seviyelerinde bulunduğuna dair bir sinyal var. Burada dip seviye olarak görülen seviyeler daha çok 32-34 bin dolar bandı olarak düşünülebilir. Bitcoin'in teknik analizine geçtiğimizde 38.773 dolar seviyelerindeyiz. MACD günlük periyotta satış yönündeki sinyalini koruyor. Baktığımızda 38.400, arkasından 37.500 ve sonra da 36.200 dolar seviyeleri en yakın destek seviyelerimiz. Yukarı yönlü hareketlerde 39.800 dolar ve arkasından da aslında 40.800 dolar seviyeleri bizim için önemli dirençler. Ancak en önemli direnç seviyemiz aslında şöyle de göstermekte fayda var. Aşamadığımız 42.000 42.500 dolar bandı olarak düşünülebilir. Ethereum'un teknik analizine geçtiğimizde ise Ethereum yine dün itibariyle 2614 dolar seviyesindeki direncini yukarı yönlü kıramadı.
En yakın direncimiz 2614. Bu direncin üzerine bir hareket olması durumunda 2741-2750 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Aşağı yönlü hareketlerde hem 7 günlük hem 60 günlük ortalamamıza denk gelen 2531-2542 dolar bandı bizim için önemli. Buranın altında da zaten hemen 2500 dolarlarda bir desteğimiz var. Bu desteği aşağı yönlü kırmamızla birlikte sırasıyla 2416 ve arkasından 2300 ve 2158 dolar seviyeleri destek olarak çalışabilir. Ripple'ın teknik analizine baktığımızda Ripple'da sıkışma devam ediyor. Gördüğünüz üzere aslında burada 0.76-0.77 dolar bandında olan desteğimizin hemen altında fiyatlanıyoruz. En yakın destek seviyemiz 60 günlük ortalamamıza denk gelen 0.72 dolar seviyesi. Bu desteğin altına geçmemiz durumunda 0.70 ve 0.66 dolar seviyelerinin destek olarak çalışmasını bekleriz. 0.66 dolar seviyesi buradaki minör yükselen trendimizin üzerine denk geliyor. Eğer bu minör yükselen trendi kaybedecek olursak 0.62 dolar seviyelerine doğru hızlı bir geri çekilme gelebilir. Yukarı yönlü hareketlerde ise aslında 0.79-0.80 dolar bandına denk gelen alçalan trendimiz bizim için önemli bir direnç. Bu direnci kırmamız durumunda kademe kademe 0.85 ve arkasından 0.91 dolar seviyeleri hedeflenebilir. Mana'nın teknik analizine 4 saatlik bir periyotta bakıyoruz. Gördüğünüz üzere Fibonacci'nin %61,80'lik düzeltme seviyesinin hemen üzerine tutunmuş durumdayız. Burası bizim için önemli bir destek seviyesi. 2.25 dolar seviyelerine denk geliyor. Baktığımızda bunun dışında Bollinger'ın alt bandı 2.21 dolar ve arkasından 2.12 dolar seviyelerimiz destek olarak çalışabilir olası aşağı yönlü hareketlerde. Yukarı yönde ise baktığımızda Bollinger'ımızın orta bandına denk gelen 2.32 dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç. 2.32'nin 4 saatlik periyotta yukarı yönlü kırılımı ve üzerinde en azından bir mum kapanış görmemiz demek bizim aşağı yukarı kademe kademe 2.40, 2.42 ve 2.45 dolar seviyelerine doğru yukarı yönlü bir hareket izlememize neden olabilir diyelim. Gala'nın teknik analizine geçtiğimizde Gala'ya da 4 saatlik periyotta bakıyoruz. Gördüğünüz üzere burada majör bir alçalan trendimiz var ve yataya da aslında Gala bağlamış durumda şu an için. 0.21 dolar seviyelerindeyiz. Gördüğünüz üzere en yakın desteğimiz de aslında bu seviyelerde bulunuyor ve yatay kanalımızın alt bandı da 209 dolar seviyelerine denk geliyor. Bu yatay kanalın altına geçmemiz durumunda kademe kademe 0.205 ve 0.195 dolar seviyelerine doğru geri çekilme görebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde 0.224 dolar seviyesi yatay kanalımızın orta bandı bizim için önemli. Buranın yukarı yönlü kırılımı ile 0.241 dolar seviyeleri hedeflenebilir. 0.241 dolar seviyesi de yine burada gördüğümüz aslında geniş yatay kanalımızın aynı zamanda orta bandına denk gelir. Buralardan da bir satış tepkisi görmek mümkün olabilir. Ancak dediğimiz gibi bu seviyelere gelmeden önce 0.224 dolar seviyeleri bizim için kritik olacaktır. Man'ın teknik analizine geçtiğimizde ise Matrix, bu da aslına baktığımızda şöyle bir gösterelim. 20 Ocak tarihinden bu yana devam eden bir alçalan kanalı içerisinde hareketimizi sürdürüyoruz. Aslında şu şekilde çizdiğimizde de burada da bir minör yükselen trendimiz var diyebiliriz. Gördüğünüz üzere 0.0199 dolar seviyelerindeyiz. 0.0191 dolar en yakın desteğimiz. Bu desteği kaybetmemiz durumunda kademe kademe 0.182 ve 0.0175 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme izlenebilir. Yukarı yönlü hareketlerde 0.0209 dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç. Bu direncin kırılımıyla alçalan kanalımızın üst bandına da denk gelen 0.0227 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şimdi çekilişten bahsedelim. Çekilişte 3 kişiye 50'şer Tether vereceğiz. Aynı zamanda 2 kişiye Huawei Band 6 ve 1 kişiye de Huawei FreeBuds Pro hediye ediyor olacağız. Çekilişe katılmak için en önemli şart kanala abone olmak ve dilerseniz aslında yorum olarak da videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Bunun dışında ek çekiliş hakları kazanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında bulunan gleam.io şeklinde olan linke tıklayarak ek çekiliş hakkına oradaki adımları tamamlayarak sahip olabilirsiniz. Çekilişimiz cumartesi günü saat 23.59'da sonlanacak ve pazar günü yayınladığım takvim videosunda da aslında sonuçları sizinle paylaşıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Çekilişte hepinize bol şans. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.